Anda müdahale ediyor. Sabri. Bir çalım Hasan'a. Sabri. Sabri süratle geliyor. Hasan Kabze yanında, Sabri ceza sahasında çaprazda. Sabri, Sabri, Sabri. 3 puan bizim diyor. Sabri. 70-80 metre belki de sürdü topu. Gitti ve galibiyeti perçinleyen gol Sabri ile geliyor. Galatasaray 3, Bursaspor 1. 90+4'te gelen gol. Necati Hasan'ı, Hakan'ı işte böyle ayağa kaldırıyor. Galatasaray aradaki farkı ikiye çıkarıyor. Sabri nereden aldı topu, nereye getirdi? Hemen solunda Hasan Kabze vardı. Ömer çıktı. Aşırtma bir vuruş ve üçüncü gol. Sabri topu çok güzel önüne aldı. Bu kontrol Hasan Yiğit'e çalım. Bu depar ve üçüncü gol. 3 puan Galatasaray.